Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bu dersimizde namaz ünitesinin birinci bölümünü işleyeceğiz. Namaz ibadeti ve önemi. Kainatı, canlı ve cansız tüm varlıkları yaratan Yüce Allah biz kullarına bazı ibadetleri emretmiştir. Bunların en önemlisi namazdır. Namaz, Allah'a imandan sonra yerine getirilmesi gereken ve İslam'ın şartlarından olan bir ibadettir. Namaz, Kur'an-ı Kerim'de salat kelimesiyle ifade edilir. Salat, namaz kılmak, dua etmek ve yüceltmek anlamlarına gelir. İnsan namaz kılarken Allah'ı anar, ona olan sevgi ve saygısını dile getirir. Namaz, tekbir ile başlayan, selam ile son bulan, Hazreti Peygamber'in yapıp öğrettiği belirli fiil, söz ve dualarla yerine getirilen ibadetin adıdır. Yüce dinimiz akıllı, ergenlik çağına ulaşmış kadın ve erkek her Müslümana namazı farz kılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de namazın kılınması gerektiğini ifade eden birçok ayet bulunmaktadır. Örneğin bir ayette namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a sımsıkı sarılın. O ne güzel Mevladır, ne güzel yardımcıdır buyurulmaktadır. Verdiği sayısız nimete karşılık bizim de Allah'a şükretmemiz gerekir. Cenab-ı Allah'a şükrümüzü, minnetimizi belirtmek için namaz kılarız. Namaz, Allah'ın huzuruna çıkmak, Rabbimizle konuşmak, onunla aracısız bir şekilde iletişim kurmaktır. Her şeyin sahibi ve yaratıcısı olan Allah'a kul olduğumuzu hatırlatmaktır. Yüce Yaradan ile doğrudan iletişim kurmak, onun kulu olmak, insanın kendisini değerli hissetmesini sağlar, kişiyi huzurlu ve mutlu kılar. Dinimizde her namazın belli bir vakti vardır. Müslüman sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerinde olmak üzere her gün beş vakit namaz kılar. Namazın belli vakitlerde kılınması insana zamanı planlama ve iyi değerlendirme alışkanlığı kazandırır. Namaz çeşitleri. Dini sorumlulukları nitelendirmek için kullanılan bazı kavramlar vardır. Farz, vacip ve nafile bunlardan başlıcalarıdır. Farz, İslam dininde sorumluluk çağına gelmiş Müslümanlardan yapılması kesin olarak istenen, terk edilmesi günah olan ibadetlere, iş ve davranışlara denir. Farz namazlar, dinimizde emredilen farz namazları farz-ı ayın ve farz-ı kifaye olmak üzere iki grupta ele alabiliriz. Buna göre tek tek her Müslümanın yerine getirmekle yükümlü olduğu namazlara farz-ı ayın namazlar denir. Beş vakit namaz ve cuma namazı farz-ı ayındır. Tek tek her Müslüman bu namazları yerine getirmesi gerekmektedir.
Bir bölgede yaşayan Müslümanların yerine getirmesiyle diğerlerinden sorumluluğun kalktığı namazlara ise farz-ı kifaye denir. Mesela cenaze namazı kılmak farz-ı kifayedir. Ölen Müslüman kişinin cenaze namazını bir grup Müslümanın kılması yeterlidir. Böylece farz yerine getirilmiş olur. Ancak ölen Müslümanın cenaze namazı o bölgede yaşayan hiç kimse tarafından kılınmazsa orada yaşayan tüm Müslümanlar bundan sorumlu olur. Vacip, İslam dininde yapılması farz kadar kesin olmayan fakat sünnetten daha kuvvetli olan dini bir emirdir. Örneğin bayram namazı, vitir namazı, kurban kesmek, fıtır sadakası vermek vaciptir. Vacip namazlar hükmü farz kadar açık ve kesin olmamakla birlikte kılınması emredilen namazlardır. Ramazan ve Kurban Bayramı'nda kılınan bayram namazları ve yatsı namazından sonra kılınan vitir namazı vacip namazlara örnektir. Nafile, farz ve vacip dışında sevap kazanmak amacıyla fazladan yapılan Hazreti Peygamber'in de yapmış olduğu ibadet ve davranışlara nafile denir. Nafile namazlar farz ve vacibin dışında Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla kılınan namazlardır. Nafile namazların bazıları beş vakit farz namazın öncesi ve sonrasında kılınan sünnet namazlardır. Teravih namazı, teheccüd namazı, tahiyyatül mescid namazı, yolculuk namazı, tesbih namazı, tövbe namazı, şükür namazı, nafile namazlara örnektir. Herhangi bir nedenle vakti içinde kılınamayan bir namaz daha sonra kaza edilir. Buna da kaza namazı denir. Namazın kılınışı. Bir namazın sahih yani geçerli olması için belirlenmiş bazı şartlar vardır. Bunlar namazın şartları ya da namazın farzları olarak adlandırılmıştır. Namazın farzları dışındaki farzlar ve içindeki farzlar olmak üzere ikiye ayrılır. Bu farzlar altısı içinde altısı dışında olmak üzere toplam on ikidir. Namazın dışındaki farzlar hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit ve niyettir. Hadesten taharet, abdestle veya gerekirse gusülle namaza hazırlanmak. Necasetten taharet, namaz kılınan yeri ve elbiseyi temiz tutmak. Setri avret, namazda örtülmesi gereken yerleri örtmek. İstikbali kıble, Kabe'nin bulunduğu yere doğru yönelmek. Vakit, her namazı kendi vakti içerisinde kılmak. Niyet, kılınan namazın hangi namaz olduğunu bilerek niyet etmek. Namazın içindeki farzlar ise iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rüku, secde ve kade-i ahiredir. İftitah tekbiri namaza Allahu Ekber diyerek başlamaktır.
Kıyam, namazda ayakta durmaktır. Kıraat, namazda Kur'an okumaktır. Rükû, elleri dizlere koyarak eğilmektir. Secde, alın, burun, dizler, eller ve ayakları yere koymaktır. Kaide-i ahire, namazın sonunda Ettehiyyatü duasını okuyacak kadar oturmaktır. Abdest, boy abdesti ve teyemmüm. Abdest, namaz kılmak, Kabe'yi tavaf etmek gibi bir takım ibadetleri yerine getirebilmek için bazı organları yıkamak, bazı organları da mesh etmek suretiyle yapılan bir temizliktir. Abdestin farzları toplam dört tanedir. Birincisi, elleri yıkamak, sağ kolumuzu ve sol kolumuzu yıkamak. İkincisi, yüzü yıkamak. Üçüncüsü, başımızın dörtte birini meshetmek. Dördüncüsü ise sağ ve sol ayağımızı yıkamak. Boy abdestinin farzları. Boy abdestinin farzları üç tanedir. Birincisi ağzımızı yıkamak, ikincisi burnumuzu yıkamak, üçüncüsü tüm vücudumuzu yıkamak. Teyemmüm. Teyemmüm, suyun bulunmadığı veya su bulunsa bile kullanılmasının mümkün olmadığı durumlarda kişinin niyet ederek abdest veya gusül abdesti yerine geçmesi için yaptığı manevi bir temizliktir. Teyemmüm, toprak ya da kum, çakıl, taş, kil gibi toprak cinsinden bir şeyle yapılabilir. Su bulunmaz ya da hastalık, sağlık gibi sebeplerle suyun kullanılması mümkün olmazsa bu durumlarda teyemmüm yapılır. Teyemmüm abdestinin farzı ikidir. Birincisi niyet etmek, ikincisi ise ellerimizi toprağa sürerek yüzümüzü ve kollarımızı meshetmektir. Ezan ve kamet. Ezan, her gün kılınması farz olan namazların ve cuma namazının vaktinin geldiğini Müslümanlara duyurmak amacıyla okunan ve sözleri Hazreti Peygamber'in sünneti ile belirlenen namaz çağrısıdır. Ezan okuyan kişiye müezzin denir. İlk ezan okuyan kişi ise Bilal-i Habeşi'dir arkadaşlar. Kamet, gerek tek olarak gerekse cemaatle namaz kılarken farz namazların öncesinde hayyalel felah'tan sonra namaz ibadeti başlamak üzeredir anlamına gelen kad kâmetis salâ cümlesinin ezana eklenip okunmasıdır. Ezanın sözleri: Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâles salâh, hayyâles salâh. Hayyâlel felah, hayyâlel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ezanın anlamı ise Allah en büyüktür. Şehadet ederim ki, yani şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir. Yani peygamberidir. Haydin namaza, haydin kurtuluşa. Allah en büyüktür. Allah'tan başka ilah yoktur. Şimdi konuyla ilgili birkaç soru çözelim arkadaşlar. Namaza hazırlık şartları ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Her namaz için ayrı abdest alınır. B. Temiz olan elbiseyle namaz kılınır. C. Temiz olan her yerde namaz kılınır. D. Bedenin temiz olmasına dikkat edilir. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Çünkü her namaz için ayrı ayrı abdest almaya gerek yoktur. Örneğin sabah namazı için abdest alındığında öğle namazı için ayrı bir abdeste gerek yoktur. Öğle namazı kılınabilir. Bir diğer soruya geçelim. Aşağıdaki namazlardan hangisi vaciptir? A. Cuma namazı, B. Cenaze namazı, C. Teravih namazı, D. Bayram namazı. Vacip namazlar iki tanedir. Birincisi vitir namazı, ikincisi bayram namazları. Yani Ramazan ve Kurban Bayramı'nda kılınan namazlardır. Doğru cevabımız D seçeneği bayram namazı olacaktır arkadaşlar. Bu bilgiler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? Ezanın sözlerine kad kâmeti selah cümlesi eklenir. Tek veya cemaatle kılınan farz namazından önce okunur. Namazın başladığını duyurmak amacıyla yüksek sesle okunur. A. Ezan, B. Kıraat, C. Kamet, D. Sala. Doğru cevabımız kamet olacak. Çünkü kad kâmeti selah namaz başlamak üzere anlamına gelmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.